Merhabalar. Matriks IQ içinde işimizi kolaylaştıran yeni bir özellikten bahsedeceğim şimdi. Strateji almak. Masa üstünü açıyorum önce. Şu gördükleriniz IQ stratejileridir. Her birinin üzerinde zaten IQ ikonunu görebiliyorsunuz. Bunun sebebi birbirleriyle bağı olmaları ve bunu bilmeleri. Bunların her birisi IQ içerikli, IQ'ya bağlı dosyalardır. Şimdi bunlardan herhangi birisinin üstüne geliyorum ve de çift tıklıyorum. Bakın karşıma bir uyarı geldi. Çünkü bu strateji zaten stratejiler içinde var. Bu uyarıya göre gereğini ne yapmak istiyorsam tabii ki yapabilirim. Şu anda tamam deyip geçiyorum ve başka bir tane deniyorum. Bunun olmadığını biliyorum stratejiler içinde. Çift tıkladım. Başarılı dedi. Strateji eklendi ve işte devamında söylediklerini tamam diyorum. Gidin diyor orada. Bakın yeni bir strateji kullanıcı stratejilerimin içine geldi. Az önce bu yoktu. Düzenle diyorum. Kodu derle dedim. Bakalım şimdi. Evet. Kullanıma hazır görüyorsunuz. İstersek şöyle backtest'e tıklarsam backtest penceresinin açılabildiğini göreceğim. Bir tane de indikatör deneyelim. Ben indikatör olduğunu biliyorum ama bilmesek bile sonuç sorun yok. Bakın tıkladım. İndikatör işte MACD fark eklendi diyor. Benzer şekilde gidip derle diyerek sonuç alabilirsiniz, kullanabilirsiniz diyor. Tamam dedim. Tekrar geldim. Bu sefer kullanıcı indikatörlerine geçiyorum. Görüyorsunuz burada da MACD fark var. Düzenle dedim. Kodu derle diyorum. Bakın kullanılabilir halde hazır. Mesela grafikte göster dediğim takdirde büyükçe bir grafik açtı. Onu küçültelim. Evet. MACD fark indikatörü de kullanıcı indikatörleri arasına eklendi ve dilersek bu şekilde grafik üzerinde izleyebiliyoruz. Tabii ki önceki yöntem olan indikatör al ile veya strateji al ile de gene stratejilerimizi almaya devam edebiliriz istersek. Hoşça kalın.